Herkese merhabalar. Bugün bir mukbang videosu ile birlikte sizlerleyiz. Bugün tortellini mukbang yapacağız. Buyurun başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün tortellini yiyoruz. Yani e, peynirli makarna, İtalyan yemeği. Çok güzel. Ben girmeden önce bir baktım tadına. Ben normalde Barilla'nın alıyorum. Ama bu sefer başka aldım. Bu da güzel, fena değil. Bugünkü konumuz arkadaşlar, sağlık alanı tercih etmek isteyen arkadaşlara tavsiyelerim, neler yapabilirler onları anlatacağım. Hem bir sağlıkçı olarak hem de bir büyüğünüz olarak anlatacağım elimden gelirse. Ee, konuşmak isteyenler Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Yardımcı olurum. Hiç e, dert etmeyin yani, hani cevap vereyim mi vermem, cevap veriyorum. Ee, bazen çekimde oluyorum. Söylüyorum zaten çekimim var diyorum. Ondan sonra ben yazıyorum. Yazabilirsiniz. Ben hemen tortellimi yiyeyim. Güzel. Bunu nasıl yaptım anlatayım önce. Haşladım güzel. Krema, kutu krema aldım. Kremasını yaptım. İçine koydum makarnayı, karıştırdım, oldu bitti. Bu kadar. Bunun peyniri azmış. Sağlık bölümü isteyen arkadaşlar iki veya dört yıllık. dört yıllıkta neler var belli zaten. Tıp fakültesi, diş hekimliği, e, eczacılık, başka fizyoterapi, e, diyetisyenlik, o da sağlığa giriyor. Ondan sonra birçok birçok var. Tıp okumak isteyen arkadaşlar okuyun. Şu anda en iyi yani iş olan, iş imkanı olan tıp fakültesi, diş hekimliği, eczacılık, bunlar güzel. Ee, biyoloji. Şimdi biyoloji sağlık der misiniz? Sağlık mı? Eğer yüksek lisans yapıp mikrobiyoloji, moleküler biyoloji yaparsanız sağlık alanına giriyor. Sağlık alanında çalışmak istiyorsanız oluyor. Ve biyologlar da sağlık laboratuvarlarda çalışabiliyor. Şu anda kalktı öyle bir yasa. Artık çalışılmıyor.
Biyoloji hakkında konuşacağım. Biyoloji bizim ülkemizde yok. Önü açık bir bölüm değil. Biyoloji, moleküler biyoloji ve genetik maalesef bizim ülkemizde önü açık değil. Şöyle, eğer o ikisini okursanız ancak yüksek lisans yapıp doktora yapıp akademik olarak kalırsanız o zaman eyvallah. Ama gerisinde çok iş yok, imkan yok. Onu belirteyim öncelikle. Dersiniz ki ben okuyacağım. Eyvallah oku. Akademini yapacaksan yap. Öğretmenliği, biyoloji öğretmenliği eğer atanabiliyorsanız biyolog olup e, bir sınav oluyorlar, öğretmen olabiliyorlar. O, olabilirsiniz. K P S S değilseniz atas, atanırsınız, neden olmasın. Biyologlar laboratuvarda sayıları azaldı. Azalttılar. Daha çok tıbbi laborantlar çalışıyor ki bence de öyle olmalı. Mesela benim üniversitede hocalarım mikrobiyologtu. Paraziti, parazit doktoruydu ama normal biyoloji okumuşlar. Yüksek lisans, doktora, doktora yapmışlar. İlaç yazabiliyorlar. Cerrahpaşa'dalar. Ee, eskiden öyle bir şey vardı. Onlar da bir TUS'a girip olabiliyordu ama şimdi öyle bir yasa yok. Kalktı. Sadece doktorlar yazabiliyor. Ki bence iyi oldu. Neden? Ya tıp okuyor. altı sene zaten öyle okuyor. E dört sene uzmanlık. O, dok, yani tıpta okuma bitmiyor. Sürekli sürekli okuyor. Bence iyi oldu. Dediğim gibi moleküler biyoloji ve genetik istiyorsanız, biyoloji istiyorsanız, yurt dışına gitmeyi de düşünüyorsanız kesinlikle okuyun. Yurt dışında çok iş var. Mikrobiyoloji olarak da yapabilirsiniz. Mikrobiyolog olarak da yükseltebilirsiniz kendinizi. Çok iş var. Ama bizim ülkemizde yok. Onu söyleyeyim. Ben gerçekleri söylüyorum. Hevesinizi kırmak istemem ama gerçek bu.
İki yıllık bölüm isteyenler sağlık alanı. Çok güzel alanlar var. Tıbbi görüntülenme, ilk ve acil yardım. Ee, dört yıllık şey de var arkadaşlar, odyometri. O da olabilir. Odyolog oluyorsunuz. İki yıllığı da var odyometri. O da güzel. Optisyenlik var, tıbbi laboratuvar var. Ee, fizyoterapi var, var da var. Eğer özel hastanede çalışmak istiyorsanız şu an o da yok. Yani çok fazla okuyan var, çok fazla istek çalışan var, okuyan var. Çoğu kişi işsiz. Bu bir gerçek. İki yıllık sağlık alanı okursanız, özel hastaneye girerseniz asgari maaş alıyorsunuz. Altı üstü yok. Direkt öyle bir sigortanız yapılıyor. Özel hastanede nöbet tuttuğunuzda da para vermiyorlar. Ayrıca nöbetlere. Öyle yani. Dört yıllık ebelik de var. Şimdi şimdi aklıma geliyor. Ebelik okuyabilirsiniz. Onların da önü açık. Hemşirelik. Hemşirelik de kutsal bir meslek. Hemşirelik isteyen de okuyabilir. Ama dört yıllık. Mesela hemşirelik okuyup akademisyenlik de yapabilirsiniz. Sağlık meslek L G S'ye girenler için söylüyorum. Sağlık meslek istiyorsanız olabilir, güzel. Okuyabilirsiniz. Üniversitede de onu okuyabilirsiniz. Olabilir. Niye olmasın? İki yıllıkta anestezi teknikerliği de var. O da güzel. Güzel bölümler var. Ama maalesef önü, önümüz ön açık değil yani. Ayrıca bir not eklemek istiyorum. Bu tortelliniyi çeken yok Türklerden. Şu an ilk defa ben çekiyorum. Benden sonra gelir mi? Gelir herhalde, bilmiyorum.
Belki de çekilmiştir, bilmiyorum. Ama baktığım kadarıyla hep yabancılar vardı. Akıyor vallahi, güzel. Vallahi dediğim gibi sağlık, ben sadece sağlık alanında size yardımcı olabilirim. Diğer alanları bilmiyorum. Sağlık alanında mühendisler de, mühendislikler de var. Ee, biyomedikal mühendisliği mesela. Tıp mühendisliği, onlar da var. Ee, var yani. Genetik mühendisliği. Ondan sonra ben aklıma geldikçe söylüyorum. Mesela beslenme ve diyet, diyet, diyet de, diyetetik bölümü de çok güzel. Özellikle bu zamanlarda. Onların işleri gayet de var. Olabilir. Ya ben şimdi sayısal için konuşuyorum. T M için ne diyebilirim bilmiyorum. Sayısaldan devam edeyim. Mühendislikler olabilir, mimarlıklar olabilir. Mimar okuyabilirsiniz, mimarlık okuyabilirsiniz. Birçok bölüm var sayısalda. T M'de şöyle ilk başta tabii nasıl sayısalda doktorluk en üstteyse T M'de de en üstte avukatlık. Hukuk. Hukuk okuyabilirsiniz. Benim çevremde çok var arkadaşlarım, akrabalarım. Okuyun yani. Psikoloji var T M'den. Ondan sonra P D R var. Aklıma bunlar geliyor arkadaşlar. Ben T M bölümlerine çok bakmadım. Mesela İngilizcesi iyi olan İngilizce okuyabilir. Yabancı dil bölümünde olanlar okuyun valla. Yabancı dilde kazanırsınız. İşsiz de kalmazsınız.
Şimdi biraz yiyelim. Tortellini'yi İpek istedi. Kuzum biraz geç geldi ama biliyorsun yani geç de gelse ben yapıyorum ne, iste ne istiyorsanız. Selamlar kuzum sana da. Nane çok yakışıyor. Bizim mantıya benziyor tadı arkadaşlar. Merak ediyorsanız. Kıymasız olanı düşünün. Ya bildiğiniz makarna işte. Yana Fanta aldım. Canım mantı Fanta istiyordu. Dediğim gibi Instagram'dan bana ulaşın. Altta link var. Eda Türkan. Ben size yardımcı olurum sağlık alanında. Diğerlerine pek yardımcı olamam ama tavsiyeler verebilirim. Ama sağlık alanında ne var ne yok anlatırım size.
Son makarnamı da alıyorum. Bitiyor. E ne diyoruz? Bugün de doyduk. Evet arkadaşlar, bugün tortellini mukbang yaptık. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.